Evet, değerli başkanım, nasılsınız? İyisiniz?
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
Hoş geldiniz Sayın.
Arkadaşlar.
Yönetici mi?
Bekliyorum inşallah. Şimdi öncelikle bugün bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gecikmiş bir ziyaret olarak bakmıyorum. Ben diğer sivil toplum örgütlerini de gezerken aynı şeyi hep söylüyorum. Ben inceleyip dolarak gelmek istiyorum. Sizi de kongrenize gelmiştim.
Evet.
Kongrenizden sonra yine hayırlı olsun da geldim. Ama sizi ilçe başkanı olarak ziyaret etmeden önce biraz izlemeyi tercih ettim. Çünkü birbirimizi tanımıyoruz. Yeni bir yönetimdi. <clears throat> Tekrar tebrik ediyorum.
Şey.
Bu yönetimin ne yapacağını, nasıl hizmet yapacağı konusunda beklemeyi düşündüm. Ve uzun süreden beri de sizleri takip ediyorum. Maşallah çok güzel çalışıyorsunuz. Minibüsçüler Derneği'nde hareket var. Eskiden insanlar geliyordu, kapıyı vurur vurur giderdi. Biz burada yaklaşık bir seneden fazladan beri buradayız. Bu kongre öncesinde böyleydi. Ha bu önceki yönetimi suçlamak, yermek adına konuşmuyorum bunu, tanımıyorum. İçinden tanıdıklarım vardı. Efendime söyleyeyim ama çalışmaları hakkında bilgilerim yoktu. Ama siz yönetime geldiğinizden beri burası hiç boş kalmıyor. Devamlı hareket oluyor. Hatta bugün hayal kırıklığına uğramadım desem yalan olur. Normal sahil günlerde bile burada 10-15 kişi oluyor.
Evet.
Yoksa benden mi kaçtılar?
Yok, sizden değil.
<laughs>
Şey var bizde, bir pazar günü esnaf toplantımız var. Onun hazırlıkları var. Herkes bir şeyle uğraşıyor.
Evet. Geçen gün de siz bana geldiniz. Sağ olun. Her zaman en azından burada komşuyuz da. Ve bazı sıkıntıları dile getirdiniz. Ben de söyledim dün Muharrem'in ilk iftarıydı. Bu arada Muharrem ayının da hayırlara vesile olmasını dilerim. O ilk iftara katıldığımızda Vali Bey'in de geleceğini biliyordum. Size de söylemiştim. Vali Bey'le birlikte iftar masasında beraberdik. Bir ara konuyu açtım. Sayın Valim, Minibüsçüler Derneği Başkanı beni ziyarete geldi. Bazı sıkıntıları var. Bu konuda sizinle bir istişare yapmak isterim dedim. Nedir dedi sıkıntıları? Dedim ki sabah ve akşam saatlerinde ayakta yolcu konusunda ciddi anlamda müzdaripler. Bu konuda çifte standart olduğunu düşünüyorlar. Neden halk otobüsleri, otobüsler, tramvay, metrobüs, ayak tren, ayakta yolcu alırken biz minibüsten neden diye. O şöyle söyledi. Dedi ki biz şu anda 6-7 kişiye sabah ve akşam saatlerinde müsaade ediyoruz. Eğer başka bir şey söz konusu değilse bir problem olmaması gerekiyordu. Dedim ki <coughs> Sayın Valim, bana dernek başkanının ifadesi aynen şu şekilde: ceza almamış hiçbir minibüsümüz yok. Son zamanlarda bu İstanbul çapında da onlara da bilgi o şekilde gelmiş. Sadece Zeytinburnu'nda değil, İstanbul çapında da bu çalışmalar bu şekilde ve ceza yağıyor. Dedi ki kesinlikle katılmıyorum. Sen dedi dernek başı, ben bugünkü ziyaretimden de bahsettim. Sen de ona görüş gitsin bölge trafik amirine. Mutlaka dedi ona ulaşmamış. Farklı bir konular vardır. Bu konuları açıklıkla konuşsun. Çünkü biz valilik olarak 6-7 kişiye sabah ve akşam saatlerinde ayakta yolcuya izin veriyoruz. Orada bir esnekliğimiz var. Gittiği zaman da bu konuyu ve sizin benimle olan görüşmenizi de deklar edebilir diye söyledi. Ben size bu konuda tekrar şunu tavsiye edebilirim. Tekrar bir randevu alın ve gidin. Tekrar konuyu yatırın. Siz temsil olarak burada başkansınız. Bütün minibüsçülere ve herkese hakim olmanız mümkün değildir. Münferit bazı hal ve davranışlar veyahut da yanlış anlaşılmalar bazı şeylere neden olmuş olabilir. O yüzden bunu bir incelemenizi tavsiye ediyorum. Ve ben size bir şey daha tavsiye edeceğim. O yönde çalışmanız var mı bilmiyorum. Şimdi dışarıda çıktığınız zaman sarı taksileri gördüğünüz zaman yanında ve üstünde plakalar yazar.
Evet.
Niçin bir dernek başkanı olarak veyahut da federasyon olarak böyle bir çalışma yaptınız mı, yapmıyor musunuz ya da yapmayı düşünmüyor musunuz? Neden? Plakalarınızı tavanlarınıza yazarsanız, yanlarınıza yazarsanız MOBESE kameralarıyla eğer orada bir sıkıntı olursa ya da hem sizin camianıza zarar getirecek bir kişilik veya kimlik veya bir şoför veyahut da hiç alakası yokken yanlış bir plaka bilgisinden dolayı sizin camianıza bir leke gelecekse bu önlem olur bence. Atıyorum bu hepimizin başına gelmiştir. Trafik cezalarında da son rakamı çamurludur, okumamıştır ya da harfinde yanlış olmuştur. Başka bir araca gitmiştir ceza. Veyahut da orada ihbarı yapan kişi Ne yapmıştır? Bir şeyi kaçırmıştır. Bazen biliyoruz telefonları bile numarasını söylerken sonradan 75 miydi 65 miydi? Böyle tereddütte kalırız ve yanlış anlamalara neden olabiliriz. Ama bu hem vatandaş için hem emniyet için hem de sizin camianız için çok güzel bir şey. Bence eğer başlatmadıysanız ilk Zeytinburnu'ndan bir gün federasyonunuzla konuşun. Böyle bir şey başlatırsanız öncüsü de siz olun. Bunun faydalarını da çok göreceksinizdir diye düşünüyorum. Bunları tavsiye ederim. Artı siz genç bir arkadaşımızsınız. Zaman zaman birebir paylaşıyoruz bazı şeyleri sizinle. Çok iyi şeyler yapmak istediğinizi anlatıyorsunuz. Bunu daha geliştirmenizi tavsiye edeyim ben size. Şu anlamda sizler minibüsçü, hani bu terim var ya, biraz argo bir terim oluyor zaten, ya da o farklı bir sınıfa doğru itilme, soyutlanma anlamındaki o insanları artık portföylerini, prestijlerini artıracak çalışmalar da yapın. Bence dernekçiliği yaparken sadece şey olarak almayın, aidatlarını falan toplamak olarak almayın. Onların eğitimleriyle ilgili, seminerleriyle ilgili de bir çığır açın artık. Yani o şoförler kesinlikle belli bir kurslara falan tabi olsunlar yani. Çünkü bakın ben size şunu söyleyeyim. Hepimiz minibüse biniyoruz, bindik. Ve şunun öyle olmadığını söyleyecek çok az kişi var veya yoktur. Biniyorum minibüse, gidiyor bir yerde duruyor, yolcu bekliyor. Ya hadi kardeşim geç kalan falan. O kadar çok acelem varsa taksiye bin git. Falan bu şeyleri hep siz de duyuyorsunuzdur. Biz de duyuyoruz. Ama artık devir değişiyor. Vatandaş bunları duymak istemiyor. Kaldı ki şu anda zor şartlarda mücadele ediyorsunuz. Minibüsçüler hakikaten zor şartlarda mücadele ediyor. Bu mücadeleyi ileriye taşıyabilmek ve halkla daha barışık olmak için daha güzel şeyler yapmalısınız. Ve bunların işaretlerini de başkan verdi. Geçen gün de benimle bir projesini paylaştı. Ben de çok mutlu oldum. Artık dedim evet bir şeyler değişmeye başlıyor. Biz de bu konularda ne kadar desteğimiz olursa o kadar elimizden geldiği kadar yapacağız. Benim tarzımı zaten biliyorsun. Sen komşum olduğu için sık sık konuşurum. Ben bu ziyaretleri veyahut da bu gibi etkinlikleri siyasi rant üzerine kurmam. Sadece sivil toplum örgütünün benim nazarımdaki gösterdiğim saygı çerçevesinde onları ziyaret ederim. Onların dertlerini dinlemek isterim. Benim onlara söyleyecek birkaç cümlem varsa söylemek isterim. Ve hiçbir gittiğim yerden de oy istemem.
Oy ver de demem. Bugün de buraya Türkiye Partisi Zeytinburnu İlçe Başkanı ve yönetici arkadaşlarımla birlikte geldim. Bunu siyasetin dışında sivil toplum örgütleri dayanışması olarak değerlendirelim. Çünkü siyasi partiler de bir sivil toplum örgütü kapsamındadır. Hepimizin amacı hizmettir. Hitap ettiğimiz topluluklara hizmet etmek için varız. Siz minibüsçüler ve onların ailelerine hitap ediyorsanız biz de tüm Türkiye'deki vatandaşlarımıza hitap etmek derdindeyiz. O yüzden el ele, el birliğiyle, siyasi görüşümüz hiç önemli değil. Benimle birlikte olmanız veya olmamanız hiç önemli değil. Ama her zaman toplum için el ele olmak önemli. Bunu koruyalım diyorum. Ve tekrar bugün bizi misafir ettiğiniz için size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz başkanım. Bize bu şerefi siz verdiğiniz için biz ilk etapta teşekkür ederiz. Artı çoğu zaman da görüştüğümüz zaman yardımlarınızı da esirgemiyorsunuz. Sağ olun, o konuda da çok teşekkür ederim. O Vali Bey'le konuştuğunuz konu hakkında da şöyle bir şey yapayım. Bundan yeni tayin oldu buraya zaten. Ataması yeni gelen bir emniyet müdürü.
Biz aşağıdan ta oraya kadar yürümek istemiyoruz. Amaç sadece para kazanmak değil, aynı zamanda hizmet de olsun.
Evet.
Onlar da hizmetin bir ucundan tutsunlar.
O vali konusu öyledir. Plaka yana yazma ise ona geldiğimiz vakit yana ve üstte dediğiniz gibi onun artık ilk etapta izinler yoktu.
Yana ve üstte mobese kameralar.
Yani taksiciler gibi minibüslere o izin yok. Ruhsatta işlenmediği için. Ama onun çalışması için onu iyi aklımıza getirdiniz. O da başkanımızdan görüştü. O KM'ye ulaştırma koordinasyon.
Emniyet de size yardımcı olur bu konuda. Onların da hoşuna gider.
Yani onu o olabilir yani dediğiniz daha iyi olur. Çünkü ELS, MOBESE kameraları fazlalaştığı için onlar daha rahat dediğiniz gibi. Murat abi bizim yöneticimiz. Onun hatta arabası burada çalışırken karşıdan kendi plaka Pendik'ten ceza geldiği gün
Pendik'ten bana bu 3-4 milyar lira ceza verdi.
Değil mi?
Eğitim konusuna gelince de şu anda Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı bir çalışma var. Yani eskisi gibi minibüsçüler şöyle diyeyim, genel olarak İstanbul'da bu sıkıntı var. Kültür seviyemiz biraz düşüktür minibüsçüler. O da yapı, yani bizde mi suç, devletimizde mi suç aramaktansa bu saatten sonra yapılacak şeyler önemli.
Tabii.
Onun için çalışmalar başlamış, 76 saat bir kursa tabi tutulacak. Yani herkes gelişi güzel çalışamayacak artık minibüslerde. Bunun hazırlıkları var, altyapısı var. En kısa zamanda yapılacak. Yani nasıl anlatayım? Eğer konuşma şivesi olsun, söyleyiş tarzı olsun, hakaret şeklinde olan konuşmalar olsun ya da uyuşturucu bağımlı içtiği şeyler varsa onları kan idrar tahlillerine verilen evrakları verdik zaten bizden istenen evraklar. Bundan sonra top Büyükşehir Belediyesi'nde. Büyükşehir Belediyesi bizim verdiğimiz evraklarla bizi kursa tabi tutacak.
Onun için bir eğitim verecek. O eğitimden sonra elenenler elenecek. Zaten aşağı yukarı İstanbul'da 6200 tane minibüs var. Bunu birer kişiden hesaplarsan 6200 insan ediyor. Ama en az iki kişiden çalışılıyor. Bunların aileleri de var. Yani hepsinde sıkıntı var. Bunun Büyükşehir Belediyesi'nin el atması çok önemliydi. Bundan sonra da devam etmesi lazım. O kursların hızlanması lazım. Onun için bir çalışma var. Adliye durağına gelince, adliye durağı biz geldiğimiz ilk günden, daha doğrusu gelmeden seçim arifesinde bizim esnafımıza ilk verdiğimiz vaatlerden bir tanesi.
Gelsene öyle.
Yani yapmamız için çoğu yerden de o zaman söz almıştık o şeylerimizi, çevremizi kullanarak. Şimdi sağ olsunlar UKM'de olan görüşmelerimiz, oda başkanımızı, hatta ve hatta şu anki belediye başkanının, kaymakam beyin, ilk geldiğimiz zaten ilk 15 gün Metin Tezel'di yanlış hatırlamazsam. Bizim trafikten sorumlu belediyenin şeyi var. Kendisi çağırdı. Mailler atılmış. Onun için bir çalışmamız var, hazırlığımız var. Şimdi erken diye söylemek istemiyorum. Var yani bir sürprizimiz olacak esnafımıza. Allah hayırlı etsin. O konuda da şeyiz yani rahatız bir açıdan.
Vatandaş da esnaf aranızdaki ısınma turlarına da başlayın. Artık onlarla ilgili etkinlikler yapın. Sadece biz minibüsçüyüz, minibüsçülerin dertleriyle ya da işlerle ilgileniyoruz demeyin. Artık yani vizyonunuzu farklı boyutlara çekin yani.
Şimdi şöyle bir durumumuz oldu Ahmet Başkanım. Ben sizinle çok dertleşmişim bu konuları. Siz daha iyi bilirsiniz de. Biz ilk geldiğimiz dönemde sağ olsunlar eski yönetimdeki arkadaşlarımız çok aşırı derecede bir masraf yapmışlar. Biraz borçlu bıraktılar bir derneği. Borçlu bıraktıkları için istediğimiz şeyleri yapamadık. O sosyal faaliyetleri olsun, çalışmaları olsun. Hatta ve hatta esnafa arkadaşlarımızı toplayıp da bu kadar borç bıraktılar, bu kadar sıkıntı bıraktılar diye üzmemek adına toplantı bile yapmadım. Artık bu pazar günü saat 1'de öğretmen evinde bir toplantı yapacağım. Esnaf abilerin hepsini toplayacağım. Gereken bütün her şeyi anlatacağım onlara. Yapılan güzellikleri ya da önceki sıkıntı, şu anki sıkıntılarımızı hepsini dile getireceğiz. İnşallah yani bizim bu yönetimle düşüncelerimiz çok farklı. 3 seneyi doldurduğumuz vakit herkesin mutlu olması lazım. Ama ilk etapta sıkıntılarımız var.
Senden de onu bekliyoruz. Senden de onu bizim için. Sayın Genel Başkanımızın hayatını ve bu zamana kadar yaşantısını anlatan bir kitap. Siyasi içerikli değil ama Abdullah Şener'in niçin siyasette ve hayatta var olduğuna dair bir kitap. Ben onu sana hediye etmek istiyorum.
Ben şöyle Yok, ben şöyle farklı.
Ben vereyim öyle.